Olayı anlattın ne kaç sefer anlatayım?
Bir daha.
Ee,
Saat çe olmaz çağırma koydu.
Nasıl oldu? Ahırdan çıktı, bana saldırdı. Nasıl oldu? Ben boğazını tuttum, bıraktım. O kadardı. Çocuklar zincir getirdi, boyuna astı, götürdü, bağladılar.
Geri götürdüler.
He.
Nasıl getirildiniz hastaneye?
Helikopterden geldim.
Sabah saat 10'du. Oğlu Murat beni aradı köyde. İşte babam dün akşam babamı köpek saldırmış. Kolundan dört yerde yaralanmış. Ben de bu binbaşıyı aradım. Genç kaymakamı da bildirdim. Yollarımız kapalı olduğu için yani ambulans, yani yaya ambulansı gitmemiz mümkün değildi. Helikopter talep ettik muhtar olarak. Bunlar da bu talebimizi karşıladılar. Ambulans helikopteri bize verdiler. Bu şekilde hastamızı o şekilde kurtardılar köyde. Allah kendilerinden razı olsun. Burada herkese teşekkür ediyorum.